Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bence mobil camianın en gerçekçi araba oyunlarından birisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, bir şuna bakın abi, şu direksiyon döndürüşe bir bakın. Bak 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 abi, logoyu görüyor musun? Hyundai logosuna bak, arabanın içindeki gerçekçiliğe bak bak bak. Böyle bir şey yok bak, vites atışına bak bak, çak hemen attı vitesi. Abi böyle bir şey yok. Oh oh, kaza yapıyorduk evet. Arkadaşlar cidden bu oyun bence en gerçekçi araba oyunlarından birisi. Mobil camiasındaki birçoğu oyun, yani bu oyunun grafikleri Car Parking kadar olmasa da bence arabanın içindeki gerçekçilik daha da hoş, daha da güzel. Yani mobil camiasına baktığımızda arkadaşlar ee, birçoğu oyunun böyle boktan olduğunu görebilirsiniz ama bu oyun onlardan değil arkadaşlar. Bu oyun gerçekten içeride baktığımızda çok gerçekçi duruyor arkadaşlar. Çünkü arabanın içine baktığımızda e, otomobil markalarının logolarını görebiliyoruz. Dışında olmasa da içeride var yani şöyle dış kısmını size göstereyim. Bu araba Hyundai Accent Blue arkadaşlar. Gerçekten güzel bir araba bu arada. Dışında logo yok ama içinde var en azından. Yani iç bence gayet güzel ki içten sürmek gerçekten de hoş yani. Bu o mükemmel direksiyon çevirme olayı da çok iyi yani. Baksana bayağı döndürüyor direksiyonu. Ama toprak yolda maalesef ki, maalesef ki gidemiyoruz arkadaşlar toprak yolda. Böyle bir oyunda garip bir şey var. Ee, ama yola çıktığımızda bütün sıkıntılar gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gayet güzel bir şekilde arabayı kullanabiliyoruz. Ee, tabii kontrollerde birazcık daha iyileştirilme yapabilir, e, yapılabilir. Tabi güncellemelerle beraber bu oyun daha da ilerleyecektir. Bu oyunun ismini de ekrana yazacağım. Ee, yorumlara da yazacağım arkadaşlar. Ee, bu isimle beraber Play Store'da indirebilirsiniz. Gayet de hani güzel bir oyun ve bedava üstelik. Ee, siz yükledikçe tabi bu oyunu geliştiren kişiler daha da oyunu ilerletebilecekler sizin desteklerinizle beraber. Bence destek vermemiz gerekiyor. Çünkü e, gerçekten de önü açık bir oyun bence. Bize daha güzel arabalar getirtebilirler. Oğlum adamlardan Tofaş bile isteyebiliriz. Yani oyunda tek bir araba da yok bak. Bir sürü araba var, göstereyim. Tabi grafik açısından daha geliştirilmesi gerek yani. Çok bir seçeneğimiz yok grafik açısından baktığımızda. Şöyle grafiklere bakalım. En iyi grafikler zaten şu an. O yüzden o yüzden farklı e, açacağım bir seçenek yok. Şöyle bakalım arkadaşlar. Passat da var. Onu da hatta şöyle bir getirelim. Bu araba yeni mi gelmiş? Yeni gelmiş galiba. Hatta bunu deneyebiliriz. Bakın böyle bir arabamız daha varmış. Ee, şöyle arkadaşlar. Passat'ı bulalım. Passat'ı göstereyim. Passat'ta da logo var. Her arabanın içinde logo olmayabilir. Ee, maalesef ki her, her arabanın içinde logo olmuyor. Bak Toyota bak. Toyota Corolla. Toyota Corolla görürsünüz abi. Gayet de güzel Toyota Corolla yani. Logo bunda da var. Birçoğunda logo var da bazılarında yok maalesef ki. Bazılarında koyamamışlar. Ama bilinen birçoğu arabada arkadaşlar logo var yani. Bilinen birçoğu arabada logo e, var. Bu da güzel bir şey bence. Bak bunda mesela yok. Görüyor musun? Bunda yok mesela. Bunda yok ama yani iç dizaynı bence gayet de hoş ve başarılı arkadaşlar. Evet, bir B M W'miz var burada. Bak çok iyi hızlanıyor bu araba. M üç mü M dört mü öyle bir şey. M dört muhtemelen. M dördü çok severim.
Çok güzel bir araba. Abi uçuyor. Bak sol üstte zaten şu an bu arabayı test ediyoruz. Sol üstte hızımızı görebiliyoruz. Arabayı test ediyorum. Burada arabayı böyle test edebiliriz. Gayet de güzel hızlanıyor bu araba. Bakın sıfırdan yüzde kaç saniyede çıktığını görebiliyoruz. Yüzden iki yüze kaç saniyede çıktığını görebiliyoruz. Arabanın son hızını da görebiliyoruz. Bakın üç yüz on yapar mıyız? Yaparız. Rahat yaparız. üç yüz on yapamadık ee, ama sayılır abi, üç yüz on sayılır. Oh, evet, çok da iyi bir duruş olmadı ama olsun. Bir tane Volkswagen vardı. Bu Passat değil galiba. Passat değil abi, böyle Passat mı olur? Bir Volkswagen'in bir aracıydı ama neydi unuttum. Farklı bir Volkswagen'di bu, pardon, bu Passat değil ama olsun. Volkswagen var sonuçta. Logoyu cayır cayır görüyorsunuz Volkswagen logosunu. Böyle bir özelliğimiz daha var, onu da göstereyim. Şu arabadan çıkma özelliğini de sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın arabadan çıkıp e, gezebiliyoruz arkadaşlar. Evet, gezebiliyoruz yani, dediğim gibi kontrolleri bence daha da iyi yapmaları gerek. Tabii bu da bizim desteğimizle beraber olur. Destek verirsek bu oyuna e, bu oyun büyür. Gerçekten bir bakın jantlara kadar adamlar Passat logosunu yapıştırmışlar. Jantlara bakın, görüyor musunuz? Ufaktan görebiliyorum buradan. Ufaktan logoları gördük. Passat logolarını jantlarda. Şöyle bakın, logoları jantlara kadar yapıştırmış bu adamlar. Gayet güzel. Bu sesleri de böyle bir gerçekçi yapmışlar. Ha, sesleri de güzel yapmışlar. Evet. B M W M beş ile bu videoyu kapatmak istiyorum. B M W M beşte görüyorsunuz. Logoyu da görüyorsunuz. Logo da orada cayır cayır duruyor. B M W'yi çok severim. Çok güzel arabadır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Yani bu oyunu tercih edebilirsiniz. Yani Car Parking'e göre bence daha da iyi. Bakın şöyle ana menüyü değiştirme seçenekleri var. Yani ana menünün rengini değiştirme seçenekleri var. Şöyle kalsın mesela, böyle işimizi bir açsın. Ee, böyle arkadaşlar arabamızı modifiye edebiliriz. Gördüğünüz üzere şöyle bakın. Bak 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 böyle modifiye seçeneklerimiz var. Arabayı boyayabiliyoruz. Araba zaten böyle çat diye böyle bir garip böyle pss diye böyle bir efekti var. Bakın jantlarını zaten boyatabiliyoruz. Ee, istediğiniz renk yaparsınız buradan zaten. Şöyle ayarını çekersiniz. Ee, evet buradan zaten şeyler de yapılıyor. Camlar da yapılıyor. Oo, farlara mı geldik? Oy, farları renkliyor muyuz? Harbi far, farlara bile yapabiliyormuşuz. Bakın bu araba güzel bir şey bir şeyler yapacağız. Arka nasıl yapsak? Ee, tam böyle kalsın. Izgaralıklar. O, o da siyah kalsın. Sürücümüzün rengi de beyaz değil. Tabii ki beyaz değil, siyah. Arabanın rengi de arkadaşlar bu. Jant rengi de arkadaşlar bu değil, siyah. Böyle ışıklar yaptık, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aynen böyle aga. Modifiye edebilirsiniz yani, bu şey gördünüz mü? Bak jant rengi tak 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 oynayabiliyorum yani. Ee, jant çeşitleri çok fazla yok galiba. Onu da bir aslında. Dur bakayım, şurada var galiba. Nerede? Ee, lastikler kısmında neler varmış? Var var. Jant çeşitleri var. Baya baya var. Vallahi varmış, bak burada varmış. Sıkıntı yok. Devam ki. Ee, öyle arkadaşlar. Olay bu. Yani Car Parking yapımcıları e, zaten bizim istediğimiz arabaları getirmiyor. Belki bu oyun getirir diyerekten video sonuna geliyorum. Oyun ismini zaten verdim sizlere. E, videonun ortalarında bir yerde gösterdim videonun e, videonun değil, ne alaka videonun ya. Oyunun ismini verdim arkadaşlar. Videonun ortalarında bir yerde oyunun ismini verdim. Yorumlar kısmında da verdim arkadaşlar oyunun ismini. E, sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri de açınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay efendim.